Merhabalar, ben Forma Makine'nin C E O'su Mustafa Yılmaz Akbaş. Firma otuz altı senedir üretmiş olduğu paketleme makinelerine ek olarak gofret hatları ve ikincil paketleme makineleri üretiyor. Öncelikle doğru bir planlamayla buraya geldik. Bunun yanında çalışma azmimiz de ve işimizi sevmemiz de çok büyük etkenlerden biri. Ama doğru yatırımlar, doğru düşünceler, özellikle dünyanın ihtiyaç duyduğu makinalarda doğru zamanda doğru planlama bizi buraya getiren etkenlerden biri. Bundan sonra hedefimiz belli, ne yapmak istediğimiz belli. Bunun için yatırımları yapmış durumdayız. Bunun için çalışmalara çoktan başlamış durumdayız. Geçmiş zamanda ne yaptığımız ortada. Şu an kırk sekiz ülkede makinesini çalıştıran, bununla beraber her sene yüzde otuz beş büyüyen bir firmayız. Bundan sonra yapacağımız şeyler de bu temelde oturan, bu temelde de büyüyen bir firma haline gelmek. Aslında Forma Makine'nin kurucusu Emin Akbaş'ın sisteme olan bağlılığı, sisteme olan tutkusu mu denir? Çok aşikardı. Biz de ikinci nesil olarak ablam ve ben sistemi kırmızı çizgimiz haline getirdik. Ve çok uzun zamandır, çok uzun süren emeklerle beraber şu an şirket içinde atılan her adım bile bir sistem tarafından kontrol ediliyor desek yanlış bir şey söylemiş olmayız. Ama tabii ki şu an günümüzün teknolojisiyle, günümüzün imkanlarıyla bunu yapıyoruz. Gelecekte bu sistemler, şu an kullandığımız detaylar bize yetmeyecektir. Başarılı olmak ekip, sistem ve zaman işi. Bunların üçünü aynı anda yönetmek için profesyonel yönetim desteği aldık. Bu süreçte SmartBusiness ve ekibine de ayrıca teşekkür ederim. Sloganımızda da olduğu gibi, yani her katmandaki mükemmellik sadece sistemin, zamanın, geleceğin yönetilmesi değil, bunların her birinin aynı anda çalışması, aynı anda mükemmelliyetçilik yaratması. Hedefimiz belli, nereye gitmek istediğimizi çok iyi biliyoruz. Bu süreçte karşılaşacağımız problemleri de iyi biliyoruz. Bunlarla alakalı zaten çalışmaya başladık. Global ölçekte rekabet ettiğimiz firmaların önüne geçebilmek için hem yönetimde hem Ar GE'de ihtiyacımız olan yönetim desteği de aşikar. Geliştirdiğimiz bu vizyonda Smart Business'ın etkisi kaçınılmaz. Mükemmelliyetçilik için çıktığımız bu yolda hedeflerimize ulaşabilmek için hem ekip arkadaşlarımız hem biz çok çalışıyoruz. Bunun da başka bir yolu yok. Teşekkürler.